Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sıra sıra oynayacağız. Bir kardeşim bir de ben oynayacağım. Şimdi ilk ben oynuyorum. Dostluk maçı oynuyoruz arkadaşlar çünkü kupa düşmek istemiyorum. Yeniliyoruz falan. Tamam, ilk golümüzü attık. Aa, atamadım. Aa, <laughs> artistlik hareket yapacağım diye atamadım. Konuş istiyorsan.
Merhaba. Yapacaksın, yapacaksın.
Hadi atabiliriz.
Evet, atabilirsin.
Aa. <laughs> Benim noobluğum, dur. Oynayamadım ya. Neden öyle oldu? Oo.
O durdurdu seni.
Evet, şimdi bir doğayım, gol atacağım.
Annem, annem, 3000 kafa.
Abi botlara da ölmezsin yani, botlara da yenilme yani diyenler vardır aranızda. Sakın.
Evet, sakın atmayın golü. Oh, sonunda be.
Dur, oyun kastı.
Vurdu sana Bibi.
Abi. Ne oluyor ya bana, dur. Bir dakika. Oynayamıyorum.
Evet, Bibi itiyor seni.
Aynen.
Bibi alsaydı iterdin onları.
Bir dakika. Oyun kastı biraz.
Annem, annem, 3000 kafa.
Sus sus. Şöyle attım bir. Çok güzel.
Bibi sana baloncuğunu gönderdi.
İnternet çok kasıyor ama attım golü.
Evet, annem, annem, 3000 kafa. Annem, annem.
Tamam, ilk golümüzü atalım.
Annem, annem, 3000 kafa. Ya ama
Şarkı söyleme. Tamam, konuşabilirsin ama şarkı söyleme.
konuşabilirsin.
Şöyle. Şöyle. Yes. Tamam, alıştım artık.
Şimdi açacak ya.
Atamaz.
Bir de seni de yavaşlattı.
Beni yavaşlatmadı. İnternetim kastı.
Sonra da o da sana gönderdi, çok kötü oldu.
Easy easy, bitti bitti.
Hadi ver.
Sıra sende.
Ben Bibi'yi oynayacağım.
Evet tamam, istediğini alabilirsin.
Hiç su çekse bir şey daha güzel değil mi?
Evet.
Bibi su. Tamam. Ya yalnız.
Jack'i mi alacaksın? Bibi mi?
Bibi.
Bibi alacaksın.
Bunun şeyini.
Ulan çık. Tamam.
Bibi'nin su şey.
Can can.
Yani hadi.
Oyna hadi oyna.
Ama Bibi'nin şeyini yapacaktım.
Can can.
Du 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 du. Du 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 du. Wow. İlk önce bir adam ya gelsin. Wow,
İnternet kasıyor ya.
Bak internet kasında da ben de uyuyorum.
Evet.
Tamam. Sen benim
Bunda yenilebiliriz ya biz. İnternet çok kasıyor çünkü.
Sen benim arkadaşımı mı öldürdün Poco? O sana Poco.
İnternet çok yavaş. İnternet cort arkadaşlar.
O sana, o sana, o sana.
Can bas, can bas.
Hı hı.
Basamadık can.
Tamam. Dur.
Aa, atamadı.
Ya.
Arkadaşlar bundan sonra ben de bir maç oynayıp sonra videoyu kapıyoruz. Kapanışta benim kardeşim kapatacak videoyu.
Ya.
Evet, Bibi aldı. Bibi gidiyor. Bakalım kardeşim gol atabilecek mi? Şu taraftan git. Aynen, öbür taraftan git. Evet. Kardeşim gole gidiyor. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Atamazsa. Atamadı. Hayır, atamadı. Nasıl atamadı? Can bas, can. Can bastım. Evet. Bot gidiyor. Bot 4. Bot 4 gidiyor. Bot 4. Bot 4 gol atabilecek mi? Golü atamıyor. Bot 4 gol atabilecek mi? Bot 4 gol atamadı. Ne oluyor? Evet. Bot 4 gol atamadılar. Bize gol atmaya geliyorlar. Aa, Rosa. Rosa gidiyor. Rosa gidiyor. Bot 4. Bot 4 karşıladı onu. Bot 4. Bot 4. Evet arkadaşlar, yenilmiş. Tamam. Bu videodan bu kadar olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar da. Arkadaşlar görüşürüz. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.